Arkadaşlar bu ne güzel bir enerji ya. Harikasınız. Sizi alkışlıyoruz. <laughs> Ay, ilk Ordu konserimizde sizlerle beraber olmak, konuşamıyorum ya. Vallahi şuradan çıkarken sizi görünce dizlerimiz titredi. Hala da titriyor. Umarım konserin ilerleyen saatlerinde <laughs> siz böyle yapacaksınız, yandık, bu iş bitmez. Bu konser bitmez vallahi. Çok eğleneceğiz bugün. Hoş geldiniz tekrar.
Çok şanslısınız. Ordu Üniversitesi çok şanslısınız.
Bizleri izleyen kıymetli protokol, çok saygıdeğer akademik ve idari personel arkadaşlarımız, sevgili misafirlerimiz ve çok çok kıymetli öğrenci arkadaşlarımız. Hepiniz hoş geldiniz. Üniversitemizin kuruluşundan bugüne geçen 18 yıllık süre içerisinde çok güzel işler yaptık. Bundan sonra da daha güzel işler yapacağız. Bu süreç içerisinde emeği geçen tüm rektör hocalarımıza, akademik, idari personel arkadaşlarımıza çok çok teşekkür ediyorum. Evet sevgili gençler, sizler bizim için umutsunuz, geleceğimizsiniz, can damarımızsınız. Yoğun bir eğitim öğretim sezonundan sonra bu eğlenceyi sizler hak ettiniz. Finallerde de güzel başarı gösterin. Bizler gene bu eğlenceden daha fazlasını sizlere yapacağız. Bizler üniversitemizin farklılığını ve farkındalığını sizler sayesinde göstereceğiz arkadaşlar. Ben bu vesileyle tekrar bu organizasyonda ana sponsorluğu yapan Dursun Altan Tokat Beyefendi'ye, Ordu Büyükşehir Belediye'mize ve tüm sponsorlara teşekkür ediyorum. Ayrıca bu gece bizlerle birlikte olan üniversitemizin personeline de çok çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi eğlenceler, saygılarımla.
Evet, alkışlarla rektörümüzü ve Yasemin Hanım'ı uğurluyoruz ve Türkiye'nin enleriyle sizleri baş başa bırakıyorum.
Yok, ben yeniden severim. Keşke gelse bir gemi, keşke çelse kalbini. Yok. Ama bana ne kime ne ben saracağım seni. Yakışıklı hadi sen biliyorsun. Çok gerekli sıcaklığı, tatlı tatlı kolları. Teninin üzerinden kayan bir buzlu uzak bakışları. Hiç izlememiş olsaydım bu filmi, canımı acıtırdı ama seni bilmek, seni bilmek, seni bilmek benim büyük kurşun. Seni bilmek, seni bilmek, seni bilmek en büyük ceza. Her anın aklımda, her kıvrımı, sanmasınlar asla seni benden ayrı. Savrulur savrulur saçlarında hayatım, seni sorsunlar benden bir tek ben anlarım. Her anın aklımda, her kıvrımı, sanmasınlar asla seni benden ayrı. Savrulur savrulur saçlarında hayatım, seni sorsunlar benden bir tek ben anlarım. Arzularla yanıyor o zaman sen de kendi yağında kavrul, kendi yolunda, kendi yağında kavrul, kendi yolunda kaybol. Bir yılanı dök intikamını inan ki yok.
Ordu sizde!